Kehf suresi kırk altıncı ayet. El malu mallar, vel benune oğullar. Hani beni, ibni diye geçiyor, onun çoğulu. El malu vel benune zinetul süsüdür. Neyin? Hayati dünya. Dünya hayatının süsünden ibarettir. Vel bakiyatus salihatu baki olan salih ameller ise, yaptığımız ibadetler, hayru hasenatlar ise hayrun, hayırlıdır. Nerede? İnde rabbike. Rabbinin indinde, huzurunda salih, baki ameller daha hayırlıdır. Sevaben, sevaben ve hayrun emele. Onlar daha makbul, daha sevaplı, daha hayırlı ve ümit bağlamak için, emeller için, arzu, planlar için, emeller için ümit bağlanacak gerçek şey vel bakiyatus salihattır. Bunlar dünya hayatının sadece süsüdür. Yani mallarınıza ümit bağlamayın. Oğullarınıza, onların kaderlerini bilemiyorsunuz. Ne olacak, ne, ne bitecek bilmiyorsunuz. Bunlara değil, hizmet imaniye ve Kur'an'a yolunda salih amellere, namaz, niyaz, oruç, zekat, sadaka, hac yapabilene, bunlar Rabbinin emirlerini uygulama Allah indinde daha hayırlıdır.